19 Mart tarihinden bu yana maalesef tüm ülkede hak ihlalleri artarak devam ediyor. Biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve ilçe belediyelerine yapılan operasyondan sonra bütün ülkede demokratik tepkiler dile getirilmeye çalışılıyor. Değerli dostlar, siyasi partilerin, daha doğrusu muhalefet partilerinin, demokratik kitle örgütlerinin, sivil toplum kuruluşlarının bir amacı da iktidarda olan partiye karşı bir denetim mekanizması görevi görmesidir. Yani bir ülkede muhalefet partisi yoksa, sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri yoksa o ülkede demokrasiden bahsetmemiz mümkün değil. Ancak uzun yıllardır Türkiye'de adeta tek parti iktidarı almış başını gidiyor. İktidar en ufak bir eleştiriye dair tahammül edemiyor. Halbuki bir ülkede yurttaşlar en iyi şekilde yönetilmeyi isterler. Demokratik, barış içerisinde, özgürlükler içerisinde yönetilmeyi isterler. İşte bu sebepledir ki demokrasi var. Bugün gelinen aşamada ne durumdayız? Görüyoruz. Bu insanlar haksızlığa, hukuksuzluğa, antidemokratik uygulamalara ses vermek için, demokratik tepkilerini dile getirmek için alanlardalar. Günlerdir. Ancak iktidar ne yapıyor? Hiçbir şiddete başvurmayan yurttaşlara kolluk şiddetini son derece yüksek şekilde göstermeye çalışıyor. Bu da yetmiyor. Gözaltına alıyor, tutukluyor ve bu şekilde baskı altına almaya çalışıyor. Yine biliyorsunuz 4 gün önce Adana Emek ve Demokrasi Platformu bileşenlerinden oluşan arkadaşlarımız gözaltına alındı. Gözaltına alınma gerekçesi neydi? CHP İl Başkanlığı'nın çağrısına uyup demokratik tepkisini dile getirmekti. Tabii bazı arkadaşlarımız evlerinde bulunmayınca kendileri ifade vermeye gittiler. Kendi ayaklarıyla emniyete gittiler. Tabii arkadaşlarımız zaten demokratik haklarını kullandıklarını bildikleri için, bir suç işlemediklerinden emin oldukları için rahat rahat ifade vermeye gitmeye hazırlardı. Nitekim ifade vermeye gittiler. Ancak Yine uzun yıllardır söylüyoruz ya, yargı adeta iktidarın bir aracı olarak çalışıyor. Talimatla çalışıyor. Bunu orada rahatlıkla görebildik. Bu 4 günlük süre içerisinde arkadaşlarımızın gözaltına alındığı süre içerisinde yargının talimatla çalıştığını bir kez daha gördük. Farklı savcılar farklı talimatlarla yönlendirmeye çalışıyor. Ya da kolluk mu savcılığı yönlendirmeye çalışıyor, anlamadık doğrusu. Ama şu bir gerçek, kolluk suçu savcılığa atıyor, savcılık suçu kolluğa atıyor. Bunu da buradan belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Arkadaşlarımız 20 Mart'ta düzenlenen yürüyüşte hiçbir şekilde şiddete başvurmamışlardır. İlk gün 10 bin kişi içerisinde 7 kişi alınmıştı. O 7 kişiden bir kişi platform bileşeni partinin temsilcisi SYKP MYK üyesi Eser Çapar. Bugün tutuklandı. Haksız ve hukuka aykırı bir şekilde tutuklandı. Eser Çapar arkadaşımız da diğer arkadaşlar gibi, oraya katılan diğer yurttaşlar gibi demokratik ve barışçıl tepkisini dile getirmeye gitmişti oraya. Hiçbir kolluk gücüne, hiçbir polise bir müdahalesi olmadı. Ancak tutuklama gerekçesi direnme. Görevli memura direnme. Yani dokunmuş güya. Hani dokunmanın da bu suçu oluşturmayacağını biz hukukçular gayet iyi biliyoruz. Aslında burada bulunan bütün kitle biliyor. Çünkü sürekli maruz kaldığımız suçlama. Buradan bile bir gözdağı olduğunu bir kez daha anlayabiliyoruz. Evet, bugün Adana'da yapılan mitinge katılan yurttaşlardan 3 kişi tutuklandı. Keyfi bir şekilde tutuklandı değerli arkadaşlar. Yani bir suç yok ortada ama bir suç olsa dahi bir gün infazı yok bu suçun. Zaten 4 gün emniyette kaldılar. Haksız şekilde. Dolayısıyla biz buradan iktidara sesleniyoruz. Biz burada mücadele yürütenler demokrasiye inanan insanlarız. Bir iktidar seçimle göreve geldiyse o iktidarın yine seçimle görevden alınmasını savunan insanlarız. Aksini düşünmüyoruz. Bizi bu yüzden başka şeylerle suçlamanın bir anlamı yok. Bir kez daha söylüyoruz. Bu hukuksuz gözaltılara, orantısız kolluk şiddetine derhal son verilsin. Ülke çapında facia boyutunda şiddet haberleri duyuyoruz basından. Bu insanlar düşman mıdır ya?
Bugün adliyede kolluk güçleri dahi bu durumda memnun değildi. Bugün açıklama yapılmasın da bir gün çocuklarımızı görelim diyenler oldu. Biz bütün çocuklarımız iyi günler görsün diye burada mücadele yürütüyoruz. Bunun bilinciyle hareket ediyoruz. Kimseye kastımız yok. Kimseye zarar vermek kastımız yok. Ancak bir hukuksuzluk yapılıyorsa orada da sessiz kalamayız arkadaşlar.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Bütün yurtta yapılan eylem ve etkinlikler, gösteri yürüyüşleri, protestolar anayasaya, taraf olunan uluslararası sözleşmelere uygundur. Tabii iktidar hukuku askıya aldığı için kendi hukukunu uyguluyor. Kendi yargısını devreye sokmuş durumda. Ancak biz bir kez daha buradan uyarıyoruz. Bizim talebimiz gayet demokratik, gayet barışçıl, gayet de hukuka uygun. Bu sebeple gözaltına alınan, tutuklanan bütün arkadaşlarımız derhal serbest bırakılsın diyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.